Cümleten selamun aleyküm. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Sizlerin sağlığına ve sıhhatine duacıyız. Evet, bugün günlerden pazar. Duman var, yağmur var. Yağmur geçti, çise başlay. Hava bozuk. Bir cebel havası var yani bizim dilimizde cebel havası diyoruz. Bugün şimdi kızgınlığımız var. Ceylan Hanım kızgınlığa geldim. <clears throat> Şimdi onu tohumlayacak. Bu üçüncü gelişi. En son Kurban Bayramı'nın ilk günü geldiydi kızgınlığa. Tabi Kurban Bayramı İbrahim abi arayacaktı müsaitsen geldi. Ondan sonra bizim malum cenaze işleri olunca o işi hepten unuttuk. Kaldı bir sonraki kızgınlığa. Şüpheleniydim ondan. Bu aralar geleceğini de tahmin ediydim. Çünkü rasyonlarımız bu konuda işe yaradı. Düzenli kızgınlık gösterirler. Tam istediğimiz zamanda, göstermeleri gereken zamanda çok şükür. Son 2-3 gündür ki hareketlerinden de şüpheleniydim ki yani birkaç gün içinde gelmesi lazım. Bugün geldi Allah'ın izniyle. Şimdi İbrahim abi aradım. İbrahim abi yolda, köyden yukarı geliyor. Ben de şimdi hazırlık yapacağım. Ahırı falan kuracağım. Hem de Ceylan'ı göstereyim size. Ceylan Hanım, Ceylan kızımız burada. <clears throat> Anneliğe adım attı. Şimdi bakın hareketleri nasıl değişti. Beni sürekli atlamaya çalıştı. Şimdi tohumlayacağız onu. Buna bu yıl gene Angus tohumlama yaptıracağım. Geçen yıl attırdığım boğayı tekrardan attıracağım. Aynı şekilde sarı kıza da gene Angus attıracağım bu yıl. Geçen yılki melezleme çalışmamızdan, Angus çalışmamızdan ben gayet memnun kaldım. Hiç beklemediğim sonuçlar aldım. O yüzden bu yıl da gene Angus'u tercih ediyorum. Bu yıl ilk doğumunda diyeyim size, beklediğim sütü yaptığım rasyona göre bir başarı elde edemedik süt konusunda. Yani beklediğimiz sütü alamadık. Seneki ikinci doğumunda da bakacağız şimdi. Eğer güzel süt ederse, yağlı sütü devam ederse, üçüncü doğumda, yani bir dahaki yıl ki Allah nasip eder, kısmet eder, kavuşturursa, bizi izin ederse, üçüncü tohumlamasına getirmiş olduğum özel Jersey spermadan attıracak.
Buna da aynı şekilde. Üçüncü doğumlarını bunlara jersey yaptıracağım. İnşallah kazasız belasız o günlere ulaşırsak. Bu arada Danimarka jerseyimiz, Nazlı kızımız doğum yaptı kazasız belasız ve gerçekten yani boğa spermasının ne kadar kaliteli, yani kalitesinin önemini gerçekten bir kez daha çok iyi anlamış olduk. Çok güzel bir jersey buzağı verdi bize. Onu da gösterebilirim size. Buzağı videosu çekecektim. En son videoda söylediydim. O yüzden yeni video atmadım. Ondan dolayı yeni video atmadım. Geçen hafta pazar günü de Yadigar'la kızı Cemre aynı günde kızgınlığa geldi. Ona video çektim ama sonunu, son şeyini yapamadıydım. Dişini, o yüzden onu da bir fırsat oldu yükleyemedik. Şimdi ilk önce o videoyu büyük bir ihtimal yüklerim. Ondan sonra akşam çektiğim videoyu yüklerim. Cemre'yi tohumlamadık. Yadigar'ı kendime getirttim. Spermayla tohumladık. Bakalım inşallah tuttu. Cemre'yi Ağustos'tan sonra tohumlayacağız. Onu zaten önceki videoda anlattım orada. İzlersin. Şimdi ben ahırı küreyeyim. Hazırlığını yapayım. İbrahim abi gelmek üzeredir. Şimdi ahırı küredim. Hazır. <laughs> Ne oldu? Gel. Bonculuk. Boncuk burada. Çakır taldığı için İbrahim abiye de çok zıt niyeyse. Geçen şunu kopardı buradan. <laughs> Saldırdı ona doğru. Bir baktım İbrahim abi buradan ileri gidiyor. O yüzden buradan aldım onu telden. Şu aşağıya polun dibine bağladım onu, kısa kastım. Şimdi orada dursun. Hava böyle cebel havası, duman, yağmur, cisim. Sus. Sevmiyorum onu, tamam. Sus. Şimdi İbrahim abi götürdü. O da gelme üzeredir. Ben de bu arada size hadi buzağı göstereyim, yeni buzağı. Evet. Yeni orijinal Danimarka Jersey buzağımız burada. Saf orijinal Danimarka Jersey'dir bu buzağı. Yani Jersey olmasına göre çok güzel yani, ayaklı, bacaklı bir buzağı. Boyu bosu yerinde. Bir kez daha tohumlama yaptırırken boğanın pedigrisini okumanın, ne bileyim pedigrisini incelemenin, dikkat etmenin, kaliteli bir sperma kullanmanın farkı burada. Siz de tıpatıp burada bizzat görün. Simsiyah munzur, yisiri, kapkara gözler, dimdik kulaklar.
Güzelim ayaklı bacaklar. Gayet ayaklı canlı bir jersey buzağı. Şimdi diyeceksiniz ki sen suni tohumlama yaptırdın. Ve Danimarka Türkiye'ye sperma vermiyor. Yani nasıl bu buzağı orijinal Danimarka jersey oluyor diye. Hani önceki videolarda derdim ya size ki Danimarka jerseyler doğum yapsın, nazlı doğum yapsın. <clears throat> Ondan sonra size attırdığım boğa Ulubey ile ilgili bilinmeyen bir gerçeği açıklayacağım diye. Benim kullandığım sperma orijinal Danimarka. Bunu videonun sonuna doğru açıklayacağım size Ulubey ile alakalı bu gerçeği nasıl oluyor diye. Buzağı burada işte. Gayet güzel bir tam damızlık yapılacak bir buzağı. Orijinal Danimarka. Osu busu kırması çartı çurtu yok. Anne Danimarka, baba Danimarka. Aha size kaliteli spermanın buzağısını görün. Gözleriniz açılsın. O yüzden sonra demeyin ki ya ne alakası var. Yok sperma spermadır. Değil arkadaşlar. Biz bunun için geçen yıl 3-4 ay yıpranırdık. O kadar araştırma yaptık. Ulubey'i araştırdık ve spermasını kullananlarla da görüştük. Gerçekten çok güzel buzağısı oluyor, ayaklı buzağları oluyor dediydiler. Biz de merakla beklerdik. Doğunca gerçekten gördük ki gerçekten çok güzel buzağısı oluyor yani. Değil mi oğluşum? Bu arada bu erkek oldu. Ben çok dişi eder diye, geçen yılda erkek ettiği için bu yıl belki dişi eder diye çok bekledik ama nasibimizde erkek bir buzağı vardı. Allah büyüktür. Çok şükür kazasız belasız doğdu ya. Buzak buzaktır. Yapacak bir şey yok. İnşallah bir dahaki sefere dişi bir buzağı eder bize. Marandaya da aynı spermayı kullandık. İnşallah o dişi bir buzağı eder bize. Bunu da saklayacağım. Şu anlık saklayarım bunu. Almak isteyen olursa da satabilirim yani düşünebilirim. Yılbaşında tam karar vereceğim. Yılbaşını atlatabilirsem saklayacağım. Atlatamazsam yılbaşında bu buzağı satacağım. Damızlık olarak kullanılabilecek 10 numara A kalite bir buzak. Değil mi oğluşum? Adını da Paşa koyduk. Değil mi benim oğluşum ya? Herif.
Yeni bir günden bu videoya devam ediyorum. Hepinizi tekrardan selamlayayım. Bugün hayvanları meraya çıkardım. Bu videonun başlangıcı ilk hemen hemen nereden baksanız bir 10 dakikalık kısmı birkaç gün önce çekilmiş. Ceylanı tohumladığımız gün diyeyim size. Aradan birkaç gün geçtikten sonra yeniden video çekmeye fırsatım oldu diyeyim. Şimdi bu videoyu devam ettiriyorum. Hayvanları meraya çıkardım. Hava bir güneşli, bir duman geliyor, çiseli, bir duman açay, yağmur yağay. Ha şimdi akşamüstü hayvanları otlattım. Aldım, eve gidiyorum. Hayvanların şu anki durumundan da anladığım şu ki, şöyle göstereyim. Hayvanlar susadılar. Buralarda da içebilecekleri su olmadığı için böyle yola koyuldular, gidiyoruz. Zaten eve geldik, evin dibindeyim şimdi. Birazdan içecekler. Bu da korumam. İçireceğim, bağlayacağım, direkt sağacağım. Ondan sonra çıkacağım. Ahır işim bitmiş olacak. Nazlı, ne oldun kızım? Haydi gel bak. Gel ara layıs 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 gel bu dom bu dom bu dom bu dom bu dom bu dom gel. Haydi. La dur boncuk. Şimdi birkaç şeyden bahsedeyim. Misal yazarsınız bana işte niye video atmıyorsun vesaire. İnanın o kadar yoğun ve yorgunum ki yani bunu size nasıl anlatsam bilemem. Anlatacak kelime yok. Ha şimdi bile misal öyle bir uyku çöktü bana. Ha şimdi öyle bir tatlı uyku çöktü ki ha burada otursam 5 dakika sonra uykuya dalarım yani. Öyle bir oha oha uykum geldi o kadar ki yorgunum yani. Bu sadece iş yoğunluğu olarak düşünmeyin. Evet, işimiz yoğun, siparişlerimiz yoğun. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ım herkese nasip etsin.
Bunun hesabı kitabı, osu busu, stresi, sıkıntısı, bizi en çok yoran zaten bunlar. O yüzden yani yeri geliyor atarım, video çekiyorum parça parça. Bir türlü fırsatım olup editleyemiyorum misal, yükleyemiyorum. Videoyu tamamlayamayırım misal. Bazen oluyor, hiç video çekmiyorum. Değişiyor yani. O günkü hava şartlarına, psikolojik duruma, iş yoğunluğuna göre değişiyor. O yüzden video pek sık atamayırım ama inşallah bir düzen getirecek. Bakalım, Allah büyük. Şimdi videonun başında size bahsettiğim gibi, şimdi diyeceksiniz ki kardeşim, diyorsun ki bu buzak orijinal Danimarka Jersey. Ama bizim bildiğimiz üzere Danimarka Türkiye'ye sperma vermiyor. Sen bu hayvanlara suni tohumlama yaptırdın. Nasıl oluyor da bu hayvan, yani bunun öyle ya, Danimarka spermayı vermiyor. Nasıl oluyor da bu orijinal olması için öyle ya, anne de baba da Danimarka olması lazım. Bu nasıl oldu da seninki orijinal Danimarka Jersey oluyor diye düşünebilir, aklınızdan geçirebilir ve diyebilirsiniz. Öncelikle buzağı gördünüz, çektim size. Yorumunuzu bekliyorum. Görüşünüzü, fikrinizi buzağıyla alakalı bekliyorum. Yorumlara yazarsınız inşallah. Şimdi durum şöyle oluyor. Biz bu hayvana suni tohumlama yaptırdık. Geçen yıl Hakan Hoca'nın eliyle, Mustafa kardeşimin tohumlamasından Pirit'ten Nazlı'yı gebe bıraktıydık. Bayağı bir sıkıntılar çektik geçen sene. Geçen yıl çektiğimiz sıkıntıları bu yıl çekmemeyi umayırız. Ona göre bir plan programlama, rasyon yaptık. Ona göre bir çalışma yaptık. Önceki hayvanlardan bu performansı aldık. Şimdi Danimarkalardan da aynı performansı bekliyorum. Allah nasip ederse inşallah kızgınlık sorunu bu sene çekmez. Şimdi bu Ulubey'e baktığınız zaman Ulubey Tigem'in boğası. Sistemlerde tabii ki bu hayvan yerli bir Jersey boğa olarak geçiyor. İthal bir sperma değil.
Diyeceksiniz ki nasıl oldu bu iş? Biz geçen yıl bu sperma işleri için 2-3 aylık bir yoğun bir süreç geçirdik. Araştırma yaptık. Hangi boğa, o boğa mı, bu boğa mı, annesi, babası, dedesi, ninesine kadar. Ne Cemre, ne? Oha. Gel buraya. Ya sana demiyorum. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hadi. Bayağı bir araştırmalar yaptık. TİGEM'deki yetkili kişilere bile ulaştık diyeyim size. Oradan sevgili Dursun abi, Durmuş abi, bu işlerle uğraşan, bu spermaları getiren orada bayağı yetkili bir kişi. Bilinmeyen bir gerçeği bize açıkladı sağ olsun. Dedi ki kesinlikle gönlünüz kırık olmasın, ferah olsun. Ulubey'i gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hayvanınızı attırabilirsiniz dedi. Eğer hayvanınız orijinalse hiç kaçırmayın dedi. Yerli bir hayvana attırıp yazık etmeyin buzağıya dedi. Bu boğa dedi, Danimarka'dan gelme bir boğa dedi. Annesiyle beraber bu boğayı ben buzağıyken bizzat kendim Danimarka'dan getirdim. Tabii ki burada doğduğu için, şey olduğu için biz millileştirdik onu. O yüzden yerli ırk diye geçiyor. Ama gerçek olan, hakiki olan, doğrusu bu hayvan Danimarka Jersey bir boğa dedi. Biz de kullandık ve beklediğimizden çok daha güzel bir buzağı aldık. Çok şükür Allah'ıma. Yüce Allah yüzümüze güldü. Tabii dişi olsaydı çok daha güzel olacaktı ama ne yazık ki dişi olmadı. Nasibimiz bu şekildeydi. Gel gari Cemre, Bircan. Ama buna da hamdolsun, binlerce kez şükürler olsun. Kazasız belasız doğdu ya, o bize yeter. Darısı Maranda'nın başına inşallah. Maranda inşallah bir dişi buzağı verir bize bu Ulubey'den. Çünkü gerçekten güzel kaliteli buzağları var. Dediğim gibi bu hayvan yurt dışından, Danimarka'dan buzağıyken geldiği için burada TR küpesi vuruldu, millileştirildi. Ama aslı astarı tabii ki orijinal Danimarka Jersey. Biz de orijinal Danimarka Jersey ineklerimize, hayvanlarımıza bu boğanın spermasını kullandık. Buzağı kalitesini gördünüz. Yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Gel yukarı, haydi.
<coughs> Biraz daha böyle ormanda dedim bir alsın vursunlar. Avat mavat yesinler. Avat faydalı hayvana. Hem kuvvetli hem yağlı. Çok yağ siparişim var. Bir şekilde yapmam lazım. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum ama bir şekilde yapmamız lazım. Başka ne diyeceğimi unuttum. Ha, şimdi kafam duruyor 1 milyon. Bir şeyler daha vardı anlatacağım size. Önceden beri Nazlı bir doğursun açıklayacağım şeyler var dedik. Bir tanesi buydu. Ulubey bulabilirseniz Jersey hayvanlarınıza gönül rahatlığından attırabilirsiniz. Buzağı kalitesini gördünüz. Biz kendimize ayrı bir Jersey boğa getirttik tankımızda şu an. İbrahim abimizde. Bir an şunu da dedik ki yani keşke Ulubey'in spermasını alsaydık ama o iş geçti. Bir defa getirdik. Getirdiğimiz sperma da gerçekten çok kaliteli, güzel bir sperma. Bu yıl bu Danimarka hayvanlarımıza ne yapacağız? O spermadan kullanacağız. Sevgili dostlar, takipçilerim. Ceylan'ı da kazasız belasız tohumladık. Tekrardan Angus attım ona. Namarandan ha. Tekrardan Angus attık ona. Oraları çekmedim. İbrahim abi geldi. Yine çift sperma tohumladık ona, Angus. O da millileştirilmiş, yurt dışından getirilme ama burada millileştirilmiş yerli bir boğa. Yavuz Kritmat Angus, Aberdeen Angus. Buzağları göstereceğim size hala. Görünce kalitesini anlayacaksınız. Niye bunu Angus attırıyorum, Jersey düveleri diye. Daha iyi anlayacaksınız. Durumlar böyle bizde. Şimdi hayvanlara burada azıcık daha bir otlasınlar. Ondan sonra kovayım onları buradan oraya gidip içirelim. Bağlayalım, ahıra inelim, sağalım, buzacıklarımızı içirelim. Bugünkü işlerimizi kazasız belasız inşallah hayırlısından bitirelim. Şeyi anlatmayı unuttum misal. Dediğim gibi kusuruma bakma. Kızım u yana gitme, bu yana gel. Çok yorgunum. Unutuyorum ne anlatacağımı. Biz ilk tabi bu Danimarkaları tohumlucuk sperma araydırıyoruz. Mustafa'yı aradım işte, dedim hangi spermalar var? Dedi iki tane Jersey sperma var dedi. Biri ithal, biri yerli. Dedim ya yerliyi boş ver. Sen bize ithal gene atarız. Tabi isimlerini vesaire aldık. Araştırmaya başladık.
Lan bir işin içine girdik, araya baktık ki bu yerli boğa dediğimiz yani Ulubey, ön yargı yaptık tabi. Ulubey'in pedigrisini bir okuduk ki yani ithal, ellerinde olan ithal Jersey'den çok çok daha fazla kaliteli. Yani öyle spermalar oluyor ki yerli dahi olsa ithal spermalardan çok daha kaliteli. O yüzden muhakkak kullandığınız spermayı bilin. Hangi spermayı kullanıyorsunuz, pedigrisi nedir, kalitesi nedir diye muhakkak araştırın. Bizim gibi ön yargı yapıp ondan sonra gidip gene o spermayı kullanmayın. Değil mi Cemre kızım? Değil mi Cemre kızım? Şimdi kovacağım sığırları, evin yanına geldim. Kedi içeri de bağlay sağayım. Ondan sonra da bir yatıp dinleneyim. Bir aslında tahlil falan vermem lazım. Böyle kan şekerimi vesaire. Yok şimdi yani gizli şeker falan var bende acaba. Bir şey anlamıyorum. Öyle dururken uyku düşüyor bana. Gel Yadigar, haydi Gamze gel Nazlı. Nazlı gel aşağı kızım haydi. Geçen gün birisi şey yazmış bana. Onları da cevap vereyim. Danimarka Jersey'lerden öğünde mi 15 kilo süt alıyorsun yoksa günlük mü? Ben günlük 15 kilo süt alıyorum. Yani sabah akşam öğününün toplam, iki öğünün toplamında 15 kilo süt alıyorum. Daha kaliteli Danimarkalarda veya daha iyi kaliteli bakımlarda yani en fazla verecekleri süt miktarı 30 kilo falandır yani bu Danimarka Jersey'lerin. Yağ oranına gelirsek ayrı bir ölçüm yapmadım ama şu anki elimdeki bütün hayvanların karışık sütten diyeyim size. 35-40 kilo sütten ortalama yani 1,5 kilo, 1 kilo 600 gram kadar yağ çıkardık. Düşük değil ama daha da iyi olabilir. Daha da fazla olabilir yani. Öyle yağsız değil ama öyle aşırı yağlı da değil. Bir önceki videolarda anlattıydım size yani böyle ağam şağım bir yağları yok bu hayvanların demek ki. Dediğim gibi yani 40 kilo sütten ortalama yani 1,5 kilo. Yani hep şey derler 20 kilo sütlerinden 1 kilo yağ çıkıyor ama yani öyle bir yağ biz alamadık.
Bizde mi sıkıntı var, hayvanlarda mı sıkıntı var, orasını tam bilemiyorum. Şunu da anlatayım size bari. Eğer bu işi hobi amaçlı yaparım diyorsanız, ben çok fazla masraf etmeyeceğim, böyle yem ağırlıklı gitmeyeceğim. Ben bu işi seviyorum, işte hobi amaçlı yapacağım ama hobi amaçlı yaparken de ben bu işten para kazanmak istiyorum diyorsanız eğer, benim kanaatim, sizlere tavsiyem, şu an misal benim elimde Ceylan sarı kız var ya, yerli Jersey. Bunlar gibi 10 kilo 15 kilo sütü olan, meradan çok iyi faydalanan, ama yağ oranları yüksek olan %5, %5,5, %6 yağ oranları olan yerli jerseyler var. Sizlere tavsiyem onlardan alın. Böyle bizim gibi kalitesiz merası olan, daha doğrusu merası olmayan kişiler için az yem verin. İşte kepek, mısır, az bir şey süt yemi verin. Çıkarın salın meraya, orada otlasın, meradan faydalansın. Bin bir çeşit otundan. Bu hayvanlardan işte ortalama atarım 10 kilo süt alsanız, 5 tane böyle yerli ineğiniz olsa günlük 50 kilo süt yapar size. Bu 50 kilo sütten ortalama 2-2,5 kilo kadar tereyağı çıkarsanız, yani 2,5 kilo çıkmaz da 2 kilo tereyağı çıkardığınızı düşünün. En kötü şeyinden 400'den sattığınızı düşün. Günlük 800 lira tereyağı parası eder. Peynir de ortalama 50 kilo sütten 2,5-3 kilo, yani 3 kilo diyorsun, 100 liradan sattığınızı düşünün. Parakende sataysanız müşteriye, yiyiciye 100 liradan hesap edin. 300 lira da o etti size 1100 lira. Bu 1100 liranın az yem vereceğiniz için size hadi veteriner de oydu buydu. Yani 400 lirasını harcayın, hayvanlara harcayın günlük. Kalır size 700 lira para. Bence tertemiz güzel bir para. Ama tabii bunu bu şekilde imkanınız varsa, maddi imkan demiyorum, manevi imkan. Yani bu hayvanlarla ilgilenecek, yedirip içirecek, sağacak, sütünü işleyecek bir adamınız varsa eğer, bu şekilde bu işten de gene yerli hayvanlarla da para kazanabilirsiniz dostlar.
Şimdi ben de kamerayı kapatayım, gideyim hayvanları bir bağlayayım. Evet değerli dostlar. Hayvanları geldim bağladım. Çok şükür kazasız belasız yerleştirdim. Şimdi yemlerini verdim. Sağım yapayım. Makine çalışıyor şimdi, çalışsın. Sağım da bitme üzeredir. Ne diyelim, bu videoyu da artık burada sonlandıralım. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.